Birlikte Sephora alışverişime bakıyoruz. Ama bu seferki alışverişimizde ihtiyaçlarımı değil, isteklerimi aldım. Şimdi isteklerim nelermiş bakalım. Şöyle iki adet fırça setimiz var. <laughs> Bir adet pudra süngeri. Bir adet kirpik. 3 adet yüz maskesi. Maske yapmayı çok seviyorum. Böyle kendime vakit ayırdığımda kendimle yaptığım her aktiviteye aşığım. Bilmiyorum. Kendimi seviyorum. Huda'nın bu pudrasını aldım. Huda'nın zaten bunun küçük boyunu kullanıyordum. Şimdi bir de büyük boyunu aldım çünkü o bitti. Şöyle bir highlighter. Likit highlighterlar gerçekten süper bir şey değil mi? Likit büyüktür toz ürünlerden. Bir adet Ravage'den gloss. Renk tercihi süper yalnız. Fenty'den bir adet kahverengi eyeliner. Hazır mısınız? Yeni bağımlılığım. Far paleti. Şunun güzelliğine bakın. Yine bir adet daha far paleti var. Neden iki tane far paleti aldım? Bu da Natasha'nın. Ben göz makyajı yaparken çok fazla farımla uğraşmadığımı fark ettim. Hani makyajım sürekli aynı tonlarda ve aynı düzeyde ilerliyor. Ama farım bunu değiştireceğini düşünüyorum. O yüzden fırçalarım da o yüzden birazcık farklı teknikler denemek için bu ürünleri aldım da diyebilirim. Şunun güzelliğine bakın. Yani makyaj malzemesi aldığımda çok mutlu oluyorum ya. Aşırı mutlu oluyorum. Son ürünümüze geldim. Az önce ne demiştim hatırlıyor musunuz? Genel olarak likit ürünler kullanmayı seviyorum. Toz ürünler değil. Ama bu toz ürün benim aklımı öyle bir çeldi ki. Şimdi açıyorum. Sen nesin? Şuna bakar mısınız? Highlighter gibi duruyor ama allık. Yani highlighter ve allık karışımını biliyorsunuz ki likit ürünlerde yapabiliyoruz. Ama toz ürünle de bunu sabitlemek istiyorum ben yüzüme. O yüzden böyle bir allık aldım ve o yüzden böyle bir allık aldım. <laughs> Yani toz. Sephora alışverişim bu kadardı arkadaşlar. Umarım alışverişimi beğenmişsinizdir. Maya ile sizi kocaman öptük. <laughs>